X eksi y artı 2 eşittir 0 doğrusu x ekseni doğrultusunda 1 birim sola, y ekseni doğrultusunda 3 birim yukarı ötelenerek böyle bir doğru elde ediliyormuş. Bakın arkadaşlar. Eğer bir birim sola öteleniyorsa x yerine x artı 1 yazılır. Y de 3 birim yukarı öteleniyorsa y yerine y eksi 3 yazılır. Mesela x sağa ötelenseydi x yerine x eksi 1 yazardık. Bak sağa ise eksi, sola ise artı. Yukarı ise eksi, aşağı ise artı. Tamam mıdır? Pekala x yerine x artı 1 yazdık. Eksi y yerine y eksi 3 yazdık. Artı 2 eşittir 0. Ne yaptı? X artı 1 eksi y artı 3 artı 2 eşittir 0 oldu böylece. Yani x eksi y artı 3 2 topladığınız zaman burası 6 eşittir 0. Şimdi bu işte ax artı by artı c eşittir 0 buna eşitmiş. O zaman a buradan 1, b buradan eksi 1, c buradan 6 olur. 1 çarpı eksi 1 çarpı 6 çarptığımız zaman eksi 6 yapacaktır. Cevabınız Ceyhan'dır. K1'e 2 noktasının A, A, B noktasına göre simetriği 3x eksi 2y artı 4 eşittir 0 doğrusu üzerindedir diyor. Peki A ile B arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şöyle konuşalım şimdi. Şimdi K 1'e 2 noktası bu. Bunun şuraya göre A, B'ye göre simetriği arkadaşlar şurası olsun. Burası da x1 y1 olsun örneğin. Şimdi burası tam orta nokta olması gerekiyor. O zaman x1 dediğiniz ifade şudur arkadaşlar. X1 ile biz 1'i toplayıp 2'ye bölünce A'yı verir. Y1 ile şurası y1. Y1 ile de arkadaşlar B'yi toplayıp 2'yi toplayıp 2'ye bölünce B'yi verir. Buradan sizin x1 dediğiniz 2a eksi 1 olur. Y1 dediğinizde 2b eksi 2 olur. 2'yi çarpma olarak attınız. 2'yi de o tarafa attınız. İşte bu noktaları tutup da bu denklemde yerine yazdığınız takdirde arkadaşlar sağlanacak anlamına geliyormuş. O zaman biz diyoruz ki 3 çarpı 2a eksi 1 artı eksi 2 çarpı 2b eksi 2 artı 4 eşittir 0 dediniz. Peki bu durumda 3'ü içeriye dağıttınız. 6a eksi 3 eksi 4b artı 4 artı 4 eşittir 0. 6a eksi 4b artı burası 8, 3 çıktığımız zaman 5 eşittir 0 oldu. Yani 6a eksi 4b artı 5 arkadaşlar cevabınız Ceyhan. Şimdi y eşittir fx fonksiyonu verilmiştir. Fx fonksiyonu dik koordinat düzleminde 3 birim sağa, 2 birim aşağıya ötelendiğinde y eşittir gx fonksiyonu elde ediliyormuş. Şimdi 3 birim sağa ötelenirse x'in olduğu yere arkadaşlar x eksi 3 yazacağız. 2 birim aşağı ötelendiği zaman siz eksi 2 yazacaksınız. Yani aslında şöyle yapmış oluyorsunuz. Y'nin olduğu yere, eşitindeki y'nin olduğu yere y artı 2 yazmış oluyorsunuz. Yani veya da bu fonksiyonu komple 2 birim aşağı indirdiğiniz için bundan 2 çıkarmış oluyorsunuz. Eşittir y.
Peki şimdi bu gördüğünüz gx fonksiyonuymuş arkadaşlar. Yani gx fonksiyonu demek ki f'de x eksi 3 eksi 2'dir. Bize f1 9 olduğuna göre g4'ü soruyor arkadaşlar. Ben şimdi buraya 4 yazarsam, bunun olduğu yere 4 yazdığım takdirde g4 dediğimiz f1, bak buraya 4 yazarsanız f1 eksi 2 olur. F1 neydi? 9'du. Burada 9'da 9'dan 2 çıktı. 7 yaptı. Yani cevabınız C'dir. Dik koordinat düzleminin ikinci bölgesindeki AB noktasına sırasıyla aşağıdaki işlemler yapılıyor. X eksenine göre yansıması alınıp B noktası elde ediliyor. B noktasının Y eksenine göre yansıması alınıp C noktası elde ediliyor. C noktasının tekrar X eksenine göre simetriği alınıp D noktası elde ediliyor. Peki demiş ki D noktasının koordinatları toplamı 7 olduğuna göre A, B, C, D noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen dörtgenin çevresi nedir demiş bize. Arkadaşlar şimdi bir tane bakın koordinat düzlemi çekeceğiz. Şöyle diyelim ki. Şimdi ikinci bölgedeki AB noktasından bahsediyor bize. Şimdi şurası A noktası olsun. Şurası da B noktası olsun arkadaşlar. Bu noktanın önce x eksenine göre yansımasını alacakmışız. Bunun x eksenine göre yansıması bak şuradaki mavi noktadır. X eksenine göre yansıttık. Peki o zaman burası ne olacaktır arkadaşlar? Eksi B noktası olacaktır bakın. Şu A'da bir değişiklik yok tabii ki. Peki daha sonra demiş ki B noktasının y eksenine göre yansıması. Burası A noktasıydı. Burası B noktası oldu. B noktasının y eksenine göre yansıması şurası olsun arkadaşlar. C noktasıdır. Y'ye göre yansıttık. Burası ne olacaktır? Burası A ise şurası eksi A noktası olacaktır. Şöyle. Peki daha sonra C noktasının tekrar X'e göre yansıması da burası olacak arkadaşlar. Şu nokta. Gördüğünüz gibi bu da kaç oldu? Bu da D noktası oldu. Peki bize demiş ki D noktasının koordinatları toplamı yani eksi A şu da B. Eksi A ile B'nin toplamı arkadaşlar neymiş? 7 olduğuna göre diyor. Peki eksi A ile B'nin toplamı 7 olduğuna göre bize A, B, C, D noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen dikdörtgenin çevresi nedir demiş. Şimdi bu şu mesafeye baktığınız zaman arkadaşlar bakın eksi A'dan A'yı çıkar. Yani sağ taraftan sol tarafı çıkarırsan burası eksi 2A'dır bu uzaklık. Şurada yukarıdan aşağıdakini çıkar. B'den eksi B'yi çıkarırsanız burası 2B'dir. Hepsini topladığınız zaman eksi 4A artı 4B yapar. Bütün çevreyi toplarsanız. Bu da bunun 4 katı olur arkadaşlar. Yani 4 çarpı 7'den 28 olacaktır. Cevabınız D'dir. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde eksi 6'ya 0 ve 0'a eksi 3 noktasından geçen doğru gösterilmiştir. A ve B noktasından geçen doğrunun y eksenine göre simetriğinin x eksenine kestiği nokta KAB'dir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi A ve B noktasından geçen doğrunun, şu doğrunun y eksenine göre simetriğinin, y eksenine göre simetriği şudur arkadaşlar. Bakın şunu biraz daha uzatıyorum şöyle. Hatta şöyle yapayım bir dakika. Şu x'i silelim.
Biraz daha bunu uzatalım. Simetriğini daha net gösterebileyim size. Peki şu kırmızıyla arkadaşlar bunun y eksenine göre simetriğini aldığınız takdirde bakın böyle bir şeydir. Yani burası 6 noktasıdır. Bu. Peki şimdi demiş ki bize y eksenine göre simetriğinin x eksenini kestiği nokta K noktasıymış. K noktası 6'ya 0 noktası. Yani buradan A 6 oluyor, B de 0 oluyor arkadaşlar. 6 ile 0'ın toplamı 6 yapar diyeceksiniz. Cevabınız E'dir. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde ABCD karesi ve köşe noktaları verilmiştir. Gördüğünüz gibi ABCD karesinin önce x eşittir 1 doğrusuna göre simetriği alınıp ardından y eksenine göre simetriği alınıyor. Son durumda oluşan dörtgenin ABCD karesi ile kesişim kümesi K kümesi olsun demiş. K kümesinin alanı soruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle x eşittir 1 doğrusuna göre simetriğini alacakmışız. Arkadaşlar x eşittir 1 doğrusunu çizeyim. Bak şurası x eşittir 1 doğrusu olsun. 1 doğrusu. Peki buna göre simetriğini aldığınız takdirde bu kare şöyle bir karedir. Şöyle bir karedir arkadaşlar. Tam şuradan geçen şu şekilde bir kare olsun. Tamamdır. Peki simetriklikte kaide nedir? Bakın şu mesafe nedir burada? Eksi 1'den ta ki 1'e kadar 2 birimdir. O zaman 1'den de 2 birim bu tarafa alacaksınız. O zaman şurası 3 olması lazım. Peki burası ne olur arkadaşlar? Bunun bir kenarı 4 birimse bura 7'ye denk gelir. Burası yine arkadaşlar 6'dır. 6 noktasıdır. Bakın budur. Simetriğimiz bu. X eşittir 1 doğrusuna göre simetriği alındı. Daha sonra ardından y eksenine göre simetriği x eşittir 1 doğrusuna göre simetriği alındıktan sonra daha sonra ardından y eksenine göre simetriği alınıyormuş. Şimdi y eksenine göre simetriğini aldığınız zaman da nasıl çizer arkadaşlar onu? Şimdi şöyle bak, y eksenine kadar şuranın uzunluğuna baktığınız zaman buranın uzunluğu 3 birim. O zaman şuradaki 3 birimden başlatacağız. Bakın şuradan başlatacağım. Çok iyi dinleyin şimdi. Şuradan. Şöyle bir şeydir arkadaşlar bu. Şunun devamını çizelim buraya. Kesim noktalarını görmeniz için. Şimdi bakın arkadaşlar neden böyle bir şey yaptık? Şunun için. Bak y eksenine kadar bura 3 birimse bunun da şurası eksi 3 ise buradan buraya kadar 3 birim olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Tam kesişim noktası arkadaşlar şu gördüğünüz yerdir. Yani burasıdır. Bize sorduğu K kümesinin alanını soruyor arkadaşlar. Burası 2 birim. Burası zaten 4 birim. 2 kere 4 8. 2 çarpı 4'ten 8 yapacaktır. Cevabınız D'dir.
Aşağıdaki dik koordinat düzleminde ABCD dikdörtgeni ve koordinatları gösterilmiştir. ABCD dikdörtgeni orijin etrafında pozitif yönde 270 derece döndürüldüğünde oluşan dörtgenin köşe koordinatları A üssü, B üssü, C üssü, D üssüdür demiş. B üssü ve D üssü köşelerinin koordinatları toplamı kaçtır diyor arkadaşlar bize. Şimdi orijin etrafında kaç derece döndüreceğiz biz bunu? 270 derece döndürdüğümüz zaman arkadaşlar. Şimdi orijin etrafında pozitif yönde 270 derece döndürmek demek aslında negatif yönde 90 derece döndürmek demektir. Mesela şu A noktasını 270 derece döndürdüğünüz takdirde buradan şuraya getirmiş olacaksınız. Yani aslında 90 derece döndürmüş olacaksınız. Mesela bunu alıp da hani pozitif yönde şöyle söyleyeyim. Bu tarafa doğru 270 derece demek arkadaşlar. 270 derece demek şuraya doğru 90 derece anlamına gelir. Yani aslında pozitif yönde 270 derece, negatif yönde 90 derece döndürmek anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi B üssü ve D üssü köşelerinin koordinatları toplamını soruyor. Şimdi biz bunlara ayrıca B üssünü bir bulalım arkadaşlar. Gelin. Şimdi mesela bakın burası şu eksi 1'e 2 noktası. B noktası burası. Biz bunu negatif yönde 90 derece döndürdüğümüzü düşünelim. Şuraya bir yere gelecektir. Şuraya bir yere gelecektir. Buraya bir yere geldiği zaman arkadaşlar bunlar bakın eş üçgenler olacak. Eş üçgenler olduğu için şurası 90 derece ise bakın benzerlik kurduğunuz zaman şunla şu, bununla da bu uzaklık aynı olması lazım. Çünkü şu kırmızı doğrultu değişmiyor. Uzunluğu aynı. Arada da 90 olduğu için arkadaşlar benzerlikten bu iki üçgen birbirine eş üçgenlerdir. Onun için şurası 1 birimdir arkadaşlar. Şurası da 2 birimdir. Yani bu noktanın koordinatları 2'ye 1 olacaktır. Peki bize B ve D üssü köşelerinin koordinatları toplamını soruyor. Yani bu B üssü. B üssü arkadaşlar 2'ye 1'dir. 2'ye 1. Bak bunu gördünüz, fotoğrafladınız, kitabınızı çizdiniz. Şimdi ben burayı siliyorum karışmaması için. Bir de D'yi anlatacağım şimdi. D'ye bakıyorum arkadaşlar. Bak D'yi çektiniz. Bak şunu aldınız şöyle. Bunu arkadaşlar bak bunu aldığınız zaman bunu 90 derece bu tarafa doğru döndürdünüz. Bakın arkadaşlar 90 derece bu tarafa döndürmenizin sebebi yani buraya doğru 270 döndürmekle buradan sağa doğru 90 döndürmek aynı şeylerdir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Peki şöyle yaptınız bunu arkadaşlar. Buraya döndürdünüz. Bunu biraz daha uzatalım. Şu x ekseni biraz daha uzatalım. Bakın burada biraz daha net göreceksiniz. Şimdi bakın şurası 90 ya arkadaşlar. Burası 90 ya. Deminki üçgende de aynı politikayı izledik. Düşünün ki arkadaşlar bakın burası A. Burası B açısı. 90 olduğu için bu A açısı. Bu da arkadaşlar B açısı.
Görüyorsunuz ki bu iki üçgen eş üçgenler. Neden? Hem açılar eşit hem de 90'ların karşısı eşit. Onun için B'nin karşısında burada 6 birim varsa burada da B'nin karşısında 6 birim vardır. A'nın karşısında burada 5 birim varsa burada da 5 birim vardır. O zaman bu D üssü noktası arkadaşlar 5'e 6 olacaktır. Bize B üssü D üssü köşelerinin koordinatları toplamını soruyor. Yani 5 artı 6 artı 2 artı 1'i soruyor arkadaşlar. Topladığınız takdirde 11, 13, 14 yapacaktır. Yani cevabınız 14'tür diyeceğiz. Tamam mıdır? Aşağıdaki dik koordinat düzleminde A eksi 3'e 1 ve B 4'e 2 noktaları gösterilmiştir. X ekseni üzerinde 1 P x'e 0 noktası alınıyor. X ekseni üzerinde alacakmışız. PA ile PB toplamının en küçük değerini soruyor. Yani arkadaşlar biz x ekseni üzerinde bir nokta alacakmışız. X ekseni üzerinde. Şimdi bu iki kırmızının toplamının en küçük olmasını istiyor. Böyle bir durumda arkadaşlar ben bu noktanın nerede olduğunu bilmiyorum. Yani buraya tesadüfen çektim. Şu sivri ucun nereye denk geldiğini bilmiyorum. Yani bu noktanın, bu P noktasının nereye geldiğini bilmiyorum. Bana bu kırmızıların toplamını soruyor. Mesela burası P noktası. İşte PA ile PB'nin toplamını soruyor. Şimdi bakın bu P noktasının biz nerede olduğunu kestiremeyiz ama şöyle yaparız. Deriz ki arkadaşlar bakın. Biz şu aşağının simetri, mesela buranın aşağıya doğru simetriğini alacaksınız. Bu kırmızıların toplamının en küçük değerini bulmak için simetriğini alacaksınız. Bunun simetriğini aldığınız takdirde bu aşağı gelir. Şöyle. Peki bu aşağı geldikten sonra bunun simetriğini aldınız. Şurası B üssü oldu. Ve burası arkadaşlar 2 birim, burası da 2 birim, toplamda 4 oldu. Daha sonra işte bu noktayla bu noktayı birleştirdiniz. Yani A noktasıyla tuttunuz, B noktasını birleştirdiniz. İşte o kırılma noktasının tam şurada bir nokta olduğunu düşünmüş oluyorsunuz, varsaymış oluyorsunuz. İşte bu iki, bakın şu sarı ile boyadığım, bu yeşil ile boyadığımın toplamı bizden istediği PA ile PB'nin toplamının en küçük değeri olmuş olur her zaman. Şimdi o zaman biz diyoruz ki arkadaşlar bunu şöyle şöyle çektiğimiz takdirde şimdi bu noktadan eksi 3'ten 4'e kadar olan mesafe 7 birimdir. Şurası da arkadaşlar bakın şurası 2 birim burada var. 1 birim de yukarıda var. 2, 1 daha kaç yapar? 2 ile 1'in toplamı 3'tür. Peki bize sorduğu X noktasını soruyor. Yani bu noktayı soruyor arkadaşlar. Bu noktayı soruyor. Bakın bu noktayı soruyor. O nokta nedir diye soruyor. Şimdi buradan bir benzerlik yapacağız. Yani bu ikisinin toplamının en küçük değerinin kaç olduğunu sormuyor. Sorsaydı Pisagor yapıp bulurduk. Ama bu noktayı soruyor. O noktayı bulmak için de şöyle yapacağım. Gelin bakalım. Bakın burası arkadaşlar 1 birim. Şurası 1 birim. Şurası 2 birim. Şura X diyelim ki şu uzunluğu bilmiyorum ben arkadaşlar. Şuraya A diyelim mesela. A diyelim, A diyelim. Bakın 1'in tamamına bölümü. 1'in kaça bölümü? 3'e bölümü. A uzunluğunun 7'ye bölümüdür. İç dış çarpımından Buradan A dediğimiz 7 bölü 3 yapar. Şimdi siz arkadaşlar burası toplamda 3 birim, bak sıfırdan itibaren 3 birim. 3 birimden siz A'yı 7 bölü 3'ü çıkardığınız zaman geriye 2 bölü 3 kalır. Bu nokta olarak eksi 2 bölü 3 noktasıdır diyeceksiniz. Cevabınız A'dır. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde K eksi 4'e C noktası gösterilmiştir. K noktasının y ekseniyle yaptığı açı 70 derece gördüğünüz gibi. X eksi y eşittir 0 doğrusuna göre simetriği olan nokta K üssü noktasıdır diyor bize. Yani şimdi x eşittir y doğrusu arkadaşlar şudur. X eşittir y doğrusu birinci açıortay doğrusudur. Yani şu siyahla çizdiğim doğru, tam ortadan geçen doğru arkadaşlar. Buna göre simetriği olan noktayı sorguluyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Burası kaça kaç noktası? Eksi 4'e K, eksi 4'e C noktasıdır. Şimdi bir noktanın y eşittir x'e göre simetriğini aldığınız zaman bunlar yer değiştirir. Yer değiştirmesi K üssü diyelim biz ona mesela, K üssü. K üssünün koordinatları C'ye eksi 4'tür arkadaşlar. C'ye eksi 4 noktasıdır. C'ye eksi 4 noktası da şurada bir noktadır diyelim ki. Burası arkadaşlar şöyle C olsun. Şurası da eksi 4 olsun. İşte şunu çektiğiniz zaman şu nokta oluyor. Şurası eksi 4, tamam mı? Yer değiştirir bak. Yer değiştirir sadece, bunu bileceksiniz. Peki burası K üssü noktasıdır. C'ye eksi 4 noktası. Şimdi bizden istediği M K üssü K üssü O K açısının kaç derece olduğunu soruyor bizden. Şimdi bizden şunu soruyor. Şunları birleştirdiğimiz zaman şöyle olsun arkadaşlar. Ve bize sorduğu açıya bir bakalım. K üssü O K, yani şu açıyı soruyor. Toplamını soruyor bunun arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bakın. Burası 20 derece. Burası 45 derece. Burası 45 derece. Burası da arkadaşlar 20 derecedir. Ve bunları topladığı zaman 90, 40 daha 130 yapar. Yani K üssü O K açısı arkadaşlar kaç yapacaktır? 130 derece yapacaktır. Cevabınız A'dır. Düzlemde verilen A, A, B noktasına sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanıyor. A noktası x ekseni boyunca bir birim sağ, y ekseni boyunca k birim yukarı ötelenerek A üssü noktası elde ediliyor. A üssü noktası x ekseni boyunca 3 birim sağ, y ekseni boyunca 1 birim yukarı ötelenerek A2 üssü noktası elde ediliyor. A2 üssü noktası da arkadaşlar 4 birim sağ x ekseni boyunca ve 2 birim yukarı ötelenerek A3 üssü noktası elde ediliyormuş. Şimdi demiş ki başlangıçtaki A noktası ile son elde edilen A3 üssü noktaları arasındaki uzaklık 10 birim olduğuna göre K kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim.
Burası A, B. Şimdi A üssü noktasını bulmak için ne yapmışız biz? X ekseni boyunca bir birim sağ. Bir birim sağ derseniz koordinat olarak bunu bir birim sağa kaydırmış olursunuz. Yani düşünsenize şuradaki mesela 3 noktasının bir birim bu tarafa gelmesi 4 olduğu anlamına gelir. Tamam mı? Bak x yerine yazmıyoruz. Denklemdeki olay değil bak. Bu karıştırmayın bunu. Mesela bir denklem verse şöyle bir şey verse ax artı by artı c eşittir 0. Bunu bir birim sağa kaydırırsak x yerine x eksi 1 yazarız. Bu ayrı. Burada nokta kaydırdığımız için direkt nokta kaydırdığımız için sağ ise artı, sola ise eksi, yukarı ise artı, aşağı ise eksi diyeceksiniz. Şimdi bir birim sağ, y ekseni boyunca k birim yukarı. K birim yukarı, b'nin üzerine k ekliyorsunuz şimdi. B artı k oldu. Şimdi A2 üssü noktasına gelelim arkadaşlar. X ekseni boyunca 3 birim sağ. Buna 3 ekliyorsunuz. A artı 4 oluyor. Y ekseni boyunca 1 birim yukarı. Buna 1 ekliyorsunuz. B artı K artı 1 oluyor. Şöyle. Peki A3 üssü noktasına gelelim. A3 üssü noktasında da arkadaşlar bir önceki noktayı 4 birim sağ, A artı 8 oluyor. Ve burada arkadaşlar Y ekseni boyunca 2 birim yukarı. Yani B artı K artı 2 birim yukarı 3 olur. Pekala A noktası ile elde edilen son nokta arasındaki mesafe uzaklık neymiş? 10 birimmiş. K kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şu ikisi arasındaki mesafenin 10 olduğunu söylüyor. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklığı bulurken biz şöyle yapıyoruz. X'ler farkının karesi. Bakın şu x'ten A artı 8'den bu x'i çıkardınız A. Y'ler farkının karesi şundan, yani B artı bunun karesini aldınız. B artı K artı 3'ten bu B'yi çıkardınız. B bunun karesini aldınız. Bunu kök içine aldığınız zaman ikisi arasındaki uzaklığı bulmuş olursunuz. 8'in karesi 64. Burası da arkadaşlar B'ler gider K artı 3'ün karesi. Bunun eşiti 10 sa bu kökün içi 100 olmak zorundadır. Bunu sağ tarafa attığımız zaman K artı 3'ün karesi eşittir 36'dır. K artı 3 eşittir buradan arkadaşlar 6'dır. Ve K eşittir 3'tür diyeceğiz. Yani cevabınız C'dir.